Merhaba arkadaşlar. Yeni videom ile, uzun zaman sonra tekrar karşınızdayım. Bu videomda sizlere, amatör kameralara yakalanan U F O görüntülerini derledim. Bu videolar içinde bazıları, NASA ve Pentagon tarafından resmen onaylanmış olan görüntüler de bulunuyor. Şimdi sözü fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Ne zaman ve nerede çekildiği belli olmayan ilk videomuzda, yat ile okyanusta dolaşan bir grup arkadaş, okyanus üzerinde bulunan onlarca ışık görünce hemen kayda başlar. Kameraya yansıyan görüntülerde, okyanus üzerinde bulunan cisimler, birbirine yakın olarak hareket ediyorlar ve sarı parlak ışıklar saçıyorlar.
Bam! What is that? Anybody tell me what that is? We're in the middle of the ocean. On a ferry. Nothing around. Look. Nothing around. No land, no nothing.
Bu görüntülerimiz Endonezya'dan. iki bin yirmi bir yılında kameraya yansıyan bu görüntülerde korkunç ve devasa bir nesne, sert bir şekilde okyanusa düşüyor. Devasa boyutlara sahip olan bu nesne ile alakalı olarak yapılan açıklamalarda, Endonezya hükümetinin bu görüntülerden haberdar olduğu ve olay yerine ekip gönderdiği belirtildi. Ancak daha sonrasında ne olduğuna dair hiçbir bilgi paylaşılmadı.
Tak tahu. Eh, tak campur lah. Tak tahu. Eh, tak campur lah.
Almanya'da çekilen bu görüntüleri, bazı arkadaşlarımız daha önce de görmüş olabilirler. Bilmeyen arkadaşlarımız için, Almanya'nın dağlık bir kasabasında çekilen bu görüntülerde, uzay gemisi veya U F O olarak belirtebileceğimiz bir cisim yüzeye inmiş olarak görünüyor. Görüntüyü çeken kişi, biraz daha yaklaşınca cisim içinden inen bir varlık görünüyor. Cismin yanında biraz dolaşan varlık daha sonra kayboluyor ve cisim yüksek bir ses ile, ışık hızında gökyüzüne çıkıyor.
Gökyüzünde kısa bir süre duran cisim, bir anda ışık hızında kayboluyor. Amerikalı ünlü YouTuber Julian Solomita tarafından kaydedilen bu görüntüler, Amerika'nın Los Angeles eyaletinde, iki bin on beş yılında kaydedildi. Arabasıyla seyir halinde olan Julian Solomita, gökyüzünde parlayan bir cisim fark edince, hemen telefonunu çıkartıyor ve kayda başlıyor. Görüntülerde çok parlak bir cismin, hızlı bir şekilde ilerlediği görünüyor. Daha sonra, etrafında sonik patlamaya benzer patlamalar oluşmaya başlayan gök cismi, bir anda kayboluyor. Bu görüntülere kendi yorumumu merak ederseniz, cismin göktaşı olma ihtimali çok yüksek. Sonik patlamaların da, atmosferden çıkarken veya girerken oluşabileceğini düşünüyorum. İsviçre'de bin dokuz yüz doksan dört yılında birkaç yerde aynı anda görüntülenen U F O'lar, o zamanlar bütün dünyada heyecan yarattı. Kim tarafından çekildiği bilinmeyen görüntülerde, bir cisim adeta havada asılı duruyor. Cisme daha yakından bakıldığı zaman, üzerindeki detaylar daha da dikkat çekiyor. Aynı videoda, İsviçre'nin başka bir kentinde çekilen görüntülerde ise, üç tane cisim havada asılı duruyor. O zamanlarda yapılan açıklamalar, bu cisimlerin U F O değil, gizli şekilde üretilmiş özel savaş uçakları olduğuydu. Bu cisimlerin ne olduğu ile alakalı düşüncelerinizi, sizler de yorum kısmında paylaşabilirsiniz. iki bin on yılında Amerika'nın New York eyaletinde çekilen bu görüntülerde, gökyüzünde parlayan üç adet küre göze çarpıyor. Kendi etraflarında garip hareketler yapan ve parlayan bu cisimlerin sayısı zaman geçtikçe daha da artıyor.
Çevredeki bazı insanlar tarafından, hava balonu olduğu söylenen bu cisimler ile alakalı, herhangi bir resmi açıklama yapılmaması, durumu biraz daha garip yapıyor. Sizce bunlar hava balonu mu, yoksa U F O mu arkadaşlar? Yorumlarda belirtiniz. Sosyal medyaya dört yıl önce düşen bu görüntülerde, Suudi Arabistan'da bir çölde bir cisim yerde duruyor. Görüntüleri çeken kişinin, korkmuş bir şekilde tekbir getirmesi, görüntülerin gerçek olma olasılığını yükseltiyor. Görüntülerde bulunan cisim, bir süre yerde durduktan sonra, kapısı açılıyor ve içinden bir varlık iniyor. Varlık indikten sonra, cisim ışık hızında yükseliyor ve gözden kayboluyor. Cisimden inen varlık da, bir süre olduğu yerde sabit durduktan sonra, etrafında beliren bir ışık hüzmesiyle kayboluyor. iki bin on yedi yılında, İspanya'da iki ayrı yerde çekilen görüntüleri, sizler için bir videoda topladım. İlk görüntülerde, uçak ile seyahat eden bir kişi, bulutların arasında bir anda beliren cismi kameraya kaydetti. Gayet net çekilen bu görüntülerde, bulutların arasında bir anda beliren cisim, çok hızlı bir şekilde gözden kayboldu. İkinci görüntülerde ise, evinin balkonunda oturan bir kişi tarafından kaydedildi. Görüntülerde görünen cisim, çok net bir şekilde belli oluyor ve yavaş bir şekilde ilerliyor. Garip hareketler ile ilerleyen cisim ile alakalı, resmi bir açıklama da yapılmadı.
Sosyal medyaya kimliği belirsiz kişilerce sızdırılan ve nerede çekildiği tam olarak bilinmeyen bu görüntülerde, düz kenarlı üçgen şeklinde uçan cisimler görünüyor. Senkronize olarak yanıp sönen bu cisimlerin, U F O olduğu, bizzat Pentagon tarafından açıklandı. Zor durumda kalan Pentagon, bu görüntülerin gerçek olduğunu kabul etti. NASA'nın dünya çevresinde bulunan, uyduları tarafından kaydedilen bu görüntülerde, dünyanın etrafındaki garip cisimler, NASA kameralarına yakalandı. Çok hızlı şekilde hareket eden bu cisimler, dünyanın etrafında sağa sola uçuşuyorlar. Adeta dünyanın etrafında dolaşarak, dünyamız ile ilgili bilgiler topluyor gibi görünen bu cisimlerin ne olduğu ile ilgili, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Diğer görüntülerin haricinde, sizler ile bonus olarak paylaşacağım bu görüntü, NASA ve Pentagon tarafından, resmen onaylanmış bir görüntü. Bizzat Pentagon tarafından yayınlanan bu görüntüler, bir uçağa takılan, kızılötesi kamera sistemiyle kaydedilmiş. Üzerinde, herhangi bir değişiklik de yapılmamış. İnsanı heyecanlandıran bu görüntülerde, uçan cismi gören pilotların, heyecanı ve konuşmaları da kayıtlarda görünüyor.
Bro. There's a whole fleet of them. Look on the A S A. My gosh. They're all going against the wind. The wind's a hundred and twenty knots to the west. That's not our L N S though, is it? It's not. That is the L N S, dude. Well, if there's like Look at that thing. It's
Arkadaşlar, bu görüntüler ile videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla video için, lütfen kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Videoma son verirken, sizlere şu soruyu sormak istiyorum. Sizce, bu koca evrende yalnız mıyız?